Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza başlamadan kanalımıza abone olmayı, beğenip like atmayı unutmayalım. Bugün yine suzukicarry aracımızla şöyle güzel bir yere balık tutmaya geldik. Hem piknik yapmaya hem de işte tutabilirsek balık tutmaya geldik. Birkaç saat oldu geleli ama şu an daha bir şey tutamadık. Bir iki vuruş aldık ama şey yok. <laughs> Ne diyeyim, aksiyon yok ya. <laughs> Şey yok, tutamadık ya. Bizim işte bacanak falan böyle çocuklar falan gezmeye geldik. Burası Google'da şey diye geçiyor arkadaşlar. Yedi Kapı piknik alanı diye geçiyor. Afyon'a bağlı işte Emirdağ ilçesinde neydi? Kemerli Kaya mı? Öyle bir yer. Baraj Gölü diye geçiyor. Normalde de Yedi Kapı piknik alanı diye Google'dan arattırırsanız böyle görürsünüz arkadaşlar. Güzel bir yer. Karşı tarafa şuradan ileriden gidiliyor. İleriden gidip şu ormanlık ağaçlıkların oradan şöyle karşıya geçip ufak bakın güzel yerler yapmışlar. Şöyle göstereyim. Ya, ailecek de pikniğe gelinebilir. Böyle güzel de bir yer. Şu şekilde de göstereyim. Çok aşırı büyük bir yer değil arkadaşlar. Şöyle dağların arasında. Telefon pek çekmiyor burada. Yani balık olarak da arkadaşlar sazan balığı olduğunu söylediler sadece. Hani başka balıklar var mı yok mu bir bilgim yok. Yani kısacası. Önceden bir gelmiştik. Gece karanlığında gelmiştik ama pek bir şey anlamamıştık. Onun için şimdi gündüz gözüyle geldik. Bakın arkadaşlar ağaçta serçe. Bakın. Orada herhalde yuvası var. Evet arkadaşlar. Aracımızla geldik. Aracımızın sağ sürgülü kapısı sıkıntılıydı arkadaşlar. Açarken dış tutma kolu kırılmıştı. Parçasını almıştım ama parçası yanlış gelmiş. Daha yeni takayım diye onu açtım. <laughs> Ama takamadım arkadaşlar. Çünkü parça yanlışmış. Ben de diğerini biraz tamir ettim. Hızlı yapıştırıcıyla falan yapıştırdık. Geri yerine taktım.
Şöyle aracı da göstereyim. Arkadaşlar aracımız burada. 2000 model suzukicarry 1.3 motor enjeksiyonlu. Arkadaşlar damacanamız hop bu şekilde. Balık malzemeleri bu şekilde, sandalyelerimiz falan burada. Tüpümüz burada, ekmeğimiz burada. Diğer balık malzemeleri de burada. Şurada etimiz var arkadaşlar. Az sonra güzel bir et kavurma yapacağım. Ondan sonra afiyetle yeriz.
İnşallah böyle bir balık gelir abi.
Yani evet, Ahmetciğim orada balık duası yapıyor, inşallah balık gelir diye. Vallahi biz de bekliyoruz yani, geldiğimizde inşallah değer. Bu şekilde yerleri size göstereyim. Biraz rüzgar var arkadaşlar. Rüzgar gelirse sesimde kusura bakmayın. Güzel bir kamp aktivitesi. Yağmur da geldi gelecek herhalde. Gök gürlüyor. Arkadaşlar şu ileride şey var. Geçerken bilmiyorum. Gerçi akşama kalırız, gidemem ama Kemerlikaya mağaraları falan var arkadaşlar. Mağara, ondan sonra yeraltı şehirleri falan. O şekilde turistik yani hani gezme yerleri de var. Yani sadece balık şey olarak değerlendirmeyin. Tabiat da çok güzel. Şöyle ormanlık etrafı. Yani tam küçük bir vaha gibi. İlerlerde bakın şöyle göstereyim. İlerlerde bayağı gayet güzel. Çıplak gözle güzel görünüyor ormanlık şeyler. Bu şekilde. Bizim yerde bu şekilde. Şöyle arkadaşlar sizi doğayla biraz baş başa bırakayım. Etrafı göstereyim. Ondan sonra da videomuzu kapatalım.
Koyun kuzu geliyor ha. Mücadeleye devam ben. Onu çekeyim basayım mı bacına?
Çek abi.
Abi değil, bacanak enişte.
Evet.
Bak, elini böyle çok arkadaşım mı? Bacanak.
Koyunu kuzuyu gördüm arkadaşlar. Dağda keçiler. Bakın.
Ne gelir kıyıya sokalım dibine. Böyle sağ sağ sağ
Hop. Bu arada arkadaşlar bir tane de tuttuk. Şurada ağımızın içinde.
Yani kıyıya gelecek. Biz çekeceğiz, alacağız.
Şöyle göstereyim.
Küçük bir ölüyor ne? Rüyanda gör.
Bakın.
Göstersene bana.
Şöyle kocaman bir şey.
Var.
Dev gibi.
Kaç kilo?
Bilmiyorum. Tam düşersiniz çocuklar.
18. Aa.
Şöyle geri yerine atalım. Orada dursun.
Yoksa ölür, çok kötü kokuyor.
<laughs> Osman, Osman.
Osman Osman abi.
Arkadaşlar. Durum bu. Oltaları da yeniliyoruz. Güneş batımı mükemmel.
Güneş batıyor.
Şşt, onu elleme. Onu elleme. Üzerine devirsin. Evet. Yiyeceğimiz de bu.
Enişte. İşte.
Evet can.
Günah gelince burada bunun içine patlatan mı?
Olabilir.
Törpülü.
Evet. Şöyle.
Az önce arkadaşlar yağmur yağdı. Tabii biz arabanın içine geçtik, oturduk, sıkıntı olmadı. Yağmurdan sonra zaten tuttuk.
Attım.
Hocam şurada baktı balığı gördün mü?
Balık atladı da. Nerede atladı?
Buralarda.
Şu aralar, ha, ta karşıda atladı. Balık iyi atlıyor da gelen yok.
Allah işte uzaya kadar gönderdim vallahi ha. Daha nereye attın?
Neyse azıcık daha güçlenseydim barajın yanına düşecekti.
Aynen ya.
<laughs>
Derildik bir artık.
Hani biz atıyoruz da hani balık gelmiyor ki.
Kirpi geldi. Ha işte boşuna boşuna atıyoruz anlamı.
Envaç. Bir tane geldi, tamam, kesti kendini.
Bir tane geldi orada şansımıza.
O da kesti kendini ondan sonra.
Kimin
Nerede?
Evet arkadaşlar.
şansına geldi? Onu nereye attın baba? Enişte.
Orada. Yerinde. Ha, koyun köpeği gelmiş. Koyun köpeği gelmiş.
Yavrum küçük küçük yap.
Arkadaşlar.
Evet olmadı ya.
Bizden bugünlük bu kadar. Hayırlı akşamlarınız olsun. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım.
Aa, şuna bak lan, kangal mı? Tasması var.
Koyun köpeği, yukarıdaki koyunların köpeği.
Ha. Koyun geliyor galiba.
Aha.
Su iç.